Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle silah oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bir like atıp abone olur musunuz ya? Kaç gündür beş abonedeyim ya. Haftadır yani, ay olacak.
Kaç görüntü görüntülemem var? Arkadaşlar ben de Nihat'ın yanındayım.
Arkadaşlar kesin şöyle ne yapayım diyor.
Kim?
Arkadaşlar kesin ne yapayım diyorlar.
Dur. <laughs>
Arkadaşlar ne dedi az önce bana?
Arkadaşlar ben bir şey demedim ki.
Yemin ederim ki bir şey dedi.
Demedim.
Dedin.
Demedim.
Dedin. Sana da şey yapayım dedin. Ya bak senin yüzünden öldüm.
<laughs>
Gel Toş.
Nazar değdi. Babana koy.
Şimdi onların işi bitti. Nyam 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 nyam.
Dur dur. Dur. İşte geliyor özel harekat.
Senden şarkıcı olmaz, bunu biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet. Adam öldü.
Öldürdüm. Öldüm. İlk defa.
Adam öldü.
İlk defa adam öldüren ben. Öldürdüm. Öldür.
Adam öldü.
Adam öldü. Allah. Bismillahirrahmanirrahim baba.
Aa, baba.
Şimdi işin bitti bıçak.
Ron.
Burun. Uy, sapladım bıçak.
<laughs>
Ne dedin sen bana az önce?
Bir şey demedim.
Yemin ederim ki küfürlü bir şey dedi.
Demedim. Ben küfür etmiyorum ki.
Dedim bu arada. Yemin ederim ki dedin.
Demedim. Yanlış duymuşsun.
Yo. Arkadaşlar bana e, e, el kol ediyor böyle. Di, di, di ila falan yapıyor.
Ya arkadaşlar demedim. Bana güvenenler yorumlara yazsın.
Yemin ederim ki dedi.
Ben ben küfür etmiyorum arkadaşlar.
Yemin ederim ki dedi. Bana güvenenler, güvenenler de like atıp abone olsun. Hadi bakayım.
Ben like atmanızı seviyorum arkadaşlar. Ölüyor mu?
Ölecek gibiyim.
Ne yaptın sen daha demin?
İyileştirici bıçak soktum.
Kime?
Kendime. İyileştirici bıçak ama.
Nasıl? Baba. Baba.
Tamam.
Adam öldü.
Adam öldü.
Ayberk sus.
Tamam tamam.
Seni döverim bak.
Tamam tamam.
Bir akşam gidecek. Bak üç, üç ve bir attılar ya. Şimdi işlerimiz bitti. Pro Nihat gücümü açtı.
O anda tek tek dönünce senin yüz ifaden. Arkadaşlar ama gerçekten küfür etmedim.
Etti bu arada. G Ö T dedi.
Ne ne?
G O T dedi.
God mu dedim?
G Ö T. Sus Ayberk sus.
Öyle dedim he.
Dedin, yemin ederim.
Gerçekten.
Dedin Ayberk.
Tamam dedim.
Bak itiraf ettim.
Demedim de öyle olsun.
He he at at. Azıcık daha at. İnanırım.
Sen de at.
Atma Ayberk.
Hem, hem G Ö T demek küfür değil ki.
Tam kötü söz ama.
Evet.
Niye diyorsun?
Demedim.
Dedim bu arada. Kulağıma fısıldadım. Uy.
Arkadaşlar dondurmak mı? Şimdi kavga etti.
Aa, el bombasıyla adamı öldüreceğim.
Nihat Nihat. Nihat Nihat. Yaparsın Nihat.
Şimdi el, el bombasıyla adamı.
Bastır Nihat. Nihat Nihat. Bastır Nihat.
Ayberk sus. Bum.
Bunu yapsana.
Çok, çok öldüm bu savaşta. Kazanmışım. Ay, ay, arkadaşlar yeşil benim, kazanmışım. Bak Mental Torment. Kazanmışım.
Üçüncü oldu.
Yo, kazanmışım. Birinci olmuşum.
Ama orada üç yazıyordu.
Hayır. Yeşilde birinci olmuşum. Çık çık. Herkes tek değil. Amaç takımımız mümkün olacak.
Arkadaşlar şu an hiç ben oynamadım.
Çünkü oynamayı bilmiyorsun.
Yok.
Bilmiyorsun.
Şimdi öğrendim. <laughs>
Ya.
Evet ya, bir yürü git diyecekti arkadaşlar.
Arkadaşlar hepsini nasıl alıyorum baksanıza.
Barışı bile toplamayı ses.
Şunun arkasından bıçaklamaya gidiyorum. Onları biz de... Bütün adamları bıçakla öldüreceğim. Böyle şok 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 yapacağım. Dün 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 dün. Çok pis öldü. Şimdi kulelerine çıkacağım.
Seni burada çok dalga geliyor.
Uy al. Bu silahı almadan geçmem ben. Çok. Kaç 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 kaç.
Silahın nedir anladım.
Arkadaşın öldü lan, hiç bakmıyor arkasına. Kartalım. Nereden ateş ediyor lan? Arkamdaymış lan. Ama yeniyoruz şu an. altı yüz kırk yedi yüz, onlar altmış iki. Bu takımda ben olmasaydım
Kendi arkadaşını öldürebiliyor musun?
öldüremiyorum. Bu takımda ben olmasaydım yenilmişlerdi arkadaşlar.
O anda Nihat gider ve iki saniyede yenerler.
Bu arada ben olmasaydım yeniş, yenilmişlerdi. Ama şöyle bıçağı alacaksın, sokacaksın işte. Bu kadar basit. Yakına geldiğinde silah ne alaka? Bak şöyle şok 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 bitti. Tam kalbine soktum he. Benim kalbime bıçak sokanlar var ya.
Seni, seni kalbinden vuranlar. Ah.
Of, bıçakla öldürme.
Bıçakla öldürmeyi sen çok mu seviyorsun?
Buna, buna. Evet. İlk oynayışımda bıçakla öldürdüm.
Aa, aa, ne?
İlk oynayışımda bıçakla öldürdüm. beş yüz.
Bu oyunda toplamda kaç kere öldü?
Ne? on dört.
Bin kere öldürmüştür be. on dört. <laughs>
E ben mi öldüm?
Evet.
Ha, on dört.
Bu oyunda.
Evet.
Ama şimdi kaç kere öldü?
Ben bir oyunda üç kere falan ölüyorum.
Olmuyor ki. Sen toplamda dört oyun mu oynadın?
Evet.
Arkadaşlar oyun çok iyi. Bence siz de yükleyin. Şimdi savaştayım.
Arkadaşlar bunu yükleyeceğinize gidin Subway Surf yükleyin daha iyi.
Yo, bu daha iyi bu arada.
<laughs>
Arkadaşlar bu daha iyi değil mi?
Yorumda yazın. Subway Surf oynayanlar yorumlara yazsın Subway Surf oynuyor.
Ben hiç oynamıyorum.
Ama eğlenceli bir oyun.
Hayır, bu daha iyi.
Tamam. Yani bilmiyorum da Subway Surf çok eğlenceli.
Ben.
Ulan portakalı silah sıkarak portakal suyu yapabilir misin?
Ne?
<laughs> Portakala şey sıkarak portakal suyu.
He, içinde mermi olsun, öleyim ondan sonra.
<laughs>
Çok mantıklı. Bak gelecek bıçağı sokacağım. Gelecek ben bunu.
Arkadaşlar sınavlardan kaç aldığınızı yazın. Mesela ben en son sınavımda yetmiş sorudan dokuz yanlış yaptım. Rezil bir sınav olsa da sevdim gene. yetmiş sorudan dokuz yanlış yani idare eder. En fazla yapan yetmiş soru.
Deneme sınavını diyor.
Evet. En az en fazla yanlış yapan yetmiş sorudan on iki. En az yanlış yapan yetmiş sorudan bir yanlış. Ben dokuz yanlış yapmayı nasıl becerdim?
Arkadaşlar biz mendil kapmaca yarışması yaptık bunlara. Bunlara bir bastık var ya.
Arkadaşlar bu mendil kapmacaya giremedi. Hoca bunu sokmamış.
Hayır. Ben, bi, bizim sınıftan öğretmen hastaydı. O yüzden gitmedik. Hoca beni almıştı aslında.
He, ama arkadaşlar mendil kapmacada benim videolarım var ya, hani Ayberk dört yüz yirmi iki yazın bir short videosu var. Ee, yazıyor ki e, işte bir short videosu var. Bir, e, bir kişiyi yenmiştim. Onun videosu var. Onu izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar şimdi
Unutmayın Ayberk dört yüz yirmi iki.
Ayberk dört yüz yirmi kanalına da abone olun arkadaşlar.
Ayberk dört yüz yirmi iki kanalına.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Hadi bay bay, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.